Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Simple Present Tense öğreneceğiz. Simple Present Tense Türkçedeki geniş zamanı ifade etmektedir. Simple Present Tense günlük alışkanlıkları, genel aktiviteleri ya da genel geçer durumları belirtmek için kullanılır. Kısaca geçmişte var olmuş, şimdi var olan ve gelecekte de var olmaya devam edecek olan olay ya da durumları ifade etmek için kullanılır. Yani kısaca ifade etmemiz gerekirse Simple Present Tense'i kullanıyorsak anlattığımız durum ya da olayın geçmişte başlamış, şimdi devam ediyor ve büyük bir ihtimalle gelecekte de devam edecek olması beklenmektedir. Simple Present Tense'te I, you, we, they zamirlerinde fiilin birinci hali kullanılır. Negatif durumlarda ise yine fiilin birinci hali kullanılmakla beraber önüne do not getirilerek olumsuz yapılır. He, she, it zamirlerinde ise yine fiilin birinci hali kullanılır. Fakat burada sonuna bir s takısı eklenir. Negatif durumlarda ise fiilin önüne does not takısı getirilir. Bu şekilde olumsuz yapılır. Burada dikkat etmemiz gereken husus, eğer olumsuz yapıyor ve does yardımcı fiilini kullanıyorsak fiil yine mastar olarak kalır ve sonuna s takısı gelmez. Şimdi e, soru örneklerine bakalım. Soru yapmak için do yardımcı fiili I, you, we, they'de cümlenin başına getirilir. Do you work şeklinde soru oluşturulur. He, she, it zamirlerinde ise cümlenin başına does getirilir. Yine fiilin birinci haliyle soru oluşturulmuş olur. Burada yine dikkat etmemiz gereken husus, fiilin sonuna s takısı getirilmez. Çünkü o s takısı do yardımcı fiiline getirilmiş vaziyettedir. Şimdi bazı pozitif örneklere bakalım. Tom takes a shower every day. Tom her gün duş alır. Genel geçer bir durumu anlattığımız için Simple Present Tense'i kullandık. Babies cry. Bebekler ağlar. Bu da genel geçer bir durumu ifade eder. Bu nedenle Simple Present Tense'i kullandık. Bebekler dediğimiz için, yani çoğul bir isim kullandığımız için fiile s takısı getirmedik.
I usually go to school by bus. Ben genellikle okula otobüsle giderim. Yine I zamiri kullanıldı. Bu nedenle S takısı getirmedik. Fiilin birinci halini kullandık. Mehmet speaks English. Mehmet İngilizce konuşur. Burada S takısını kullandık yine. Mehmet çünkü he zamirinin karşılığıdır. He lives in New York. O New York'ta yaşar. Yine S takısını kullandık. Şimdi de negatif örneklere bakalım. It does not veya kısa haliyle doesn't snow in Egypt. Mısır'da kar yağmaz. Dikkat ettiğiniz gibi snow fiilini mastar halinde kullandık. Olumsuz yaptık. S takısını do yardımcı fiiline getirdik. Bu nedenle snow fiiline S takısı getirmedik. John doesn't play tennis. John tenis oynamaz. They don't speak Spanish. Onlar İspanyolca konuşmaz. I don't like playing football. Ben futbol oynamayı sevmem. You don't go to school by bus. Sen okula otobüsle gitmezsin. Şimdi de soru cevap örneklerine bakalım. Does it snow in Turkey? Türkiye'de kar yağar mı? Yes, it does veya no, it doesn't. Bunlar kısa cevaplar arkadaşlar. Does John play tennis? John tenis oynar mı? Yes, he plays tennis. Evet, o tenis oynar. No, he doesn't play tennis. Hayır, o tenis oynamaz. Bunlar da uzun cevaplar. Yine burada dikkat etmemiz gereken husus, does getirdiğimiz için fiilin birinci haline s takısını koymuyoruz. O s takısı do yardımcı fiiline gitti. Do you live in Istanbul? Sen İstanbul'da mı yaşarsın? Yes, I do. No, I don't. Ya da uzun bir şekilde cevap vermek istersek Yes, I live in Istanbul. Evet, ben İstanbul'da yaşarım. Ya da eğer cevabımız olumsuzsa No, I don't live in Istanbul. Hayır, ben İstanbul'da yaşamam. Şimdi arkadaşlar fiillerin sonuna getirilen s eklerinin kullanılışına bakalım. Örneklerle inceleyelim. Visit, visits, play, plays, write, writes, Speak, speaks. Walk, walks. Talk, talks. Burada arkadaşlar sadece S sesi getirdik fiilin sonuna. Bu fiillerin yapısı ona müsaade ettiği için. Şimdi hangi durumlarda S getirilir ona bakalım. Catch, catches. Arkadaşlar eğer bir fiil sonunda C H harfleriyle bitiyorsa sonuna S takısı gelir. Wash, washes. Bu da aynı şekilde arkadaşlar, eğer S ve H harfleri varsa eğer kelimenin sonunda sonuna E S harfleri yani S takısı gelir. Fix, fixes. Eğer bir fiilin sonunda X harfi varsa e, yine S takısı gelir arkadaşlar. Miss, misses. Yine arkadaşlar eğer bir kelimenin sonunda iki tane S harfi varsa e, Simple Present Tense yaparken sonuna I ve S harfleri getirmeniz gerekmektedir. Study, studies. Eğer arkadaşlar bir fiilin son harfi Y ise ve onun öncesinde bir ünsüz harf varsa Y, I sesine dönüşür ve S takısı bu şekilde eklenir arkadaşlar. Fly, flies. Yine burada da aynı kural geçerli. Ee, şimdi de Simple Present Tense'te çokça karşımıza çıkan sıklık zarflarını inceleyelim. Bu tabloda sıklık zarflarını en yoğundan en az yoğuna olacak şekilde sıraladık. Şimdi onları kısaca bir tanıyalım ve örnekler verelim. Pozitif anlam ifade eden ve bir işi çoklukla yaptığınızı gösteren e, zarflara bakalım ilk olarak. Always, her zaman demek arkadaşlar. Almost always, hemen hemen her zaman anlamına gelir. Usually, çoğunlukla, genellikle manaları vermektedir. Often, yine sık sık, çoğu kez anlamındadır. Frequently, bu da sıklıkla demek arkadaşlar. Generally, bu da genellikle demek. Sometimes, ara sıra, bazen anlamına gelir arkadaşlar. Occasionally, ara sıra, nadiren anlamları vermektedir. Buraya kadar gördüklerimiz bir işi e, genellikle ya da ara sıra da olsa yaptığımızı gösteren zarflardı. Şimdi daha seyrek yaptığımızı ifade eden zarflara bakalım. Seldom, nadiren, seyrek anlamına gelmektedir. Rarely, Ender, çok az anlamlarına gelir. Hardly ever, hemen hemen hiç demektir arkadaşlar. Almost never, neredeyse hiç anlamı verir. Ve son olarak da never, asla demektir arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinde görelim. I always get up early. Ben her zaman erken kalkarım. He almost always at home in the evening. O hemen hemen her zaman akşamları evdedir. They usually walk to school. Onlar genellikle okula yürür ya da okula yürüyerek gider. She often goes to play tennis. O sık sık tenis oynamaya gider. We frequently visit our grandparents. Biz sıklıkla büyükanne ve büyük babamızı ziyaret ederiz. Zehra generally eats lunch around one o'clock. Zehra genellikle öğlen yemeğini saat bir gibi yer. Martin sometimes plays football. Martin bazen ara sıra futbol oynar. Jenny occasionally forgets her works. Jenny nadiren işlerini unutur. Şimdi negatiflere doğru ilerleyelim. Brad seldom makes his bed. Brad nadiren yatağını düzenler. Mary rarely gets up before nine o'clock. Mary nadiren saat dokuzdan önce kalkar. Students hardly ever listen their teachers. Öğrenciler hemen hemen hiç öğretmenlerini dinlemezler. I almost never listen to classical music. Ben neredeyse hiç klasik müzik dinlemem. David never misses the school bus. David okul otobüsünü asla kaçırmaz. Evet arkadaşlar, sıklık zarfları da bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Simple Present Tense ile ilgili daha ayrıntılı bilgi ve örnekleri w w w nokta ingilizce okulu nokta net adresimizden bulabilirsiniz. Hoşça kalın.